Usta gazeteciden canlı yayında büyük tepki. Uğur Dündar sosyal medyadan yapılan iddiaya sert tepki verdi. Edremit Belediyesi'nin 2017'den bu yana Ölmez Ağacın Gölgesinde Kitap sloganıyla düzenlediği 4. Edremit Kitap Fuarı büyük bir coşkuyla başladı. 8 gün sürecek fuarın açılışında konuşan Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, "Bütün Türkiye'yi kitap üzerinden Edremit'te buluşturduk," dedi. TRT Televizyonu'ndan canlı olarak Ahmet Ümit Gürkan Hacır'ın sunduğu Şimdiki Zaman programına ünlü televizyoncu ve gazeteci Uğur Dündar, Barış Yarkadaş ile Profesör Doktor Barış Doster konuk oldu. Programa Edremitli kitap severler büyük ilgi gösterirken geceye canlı yayında damgasını Uğur Dündar vurdu. Yerelde gazeteci olduğu söylenen daha önce CHP'de siyaset yaparken AK Parti saflarına geçen sözde gazetecinin yazdığı şu satırlar, 77 yaşındaki gazeteci Uğur Dündar'ı ne kadara getirdi ve belediye personeli ikramiye alamazken, fuarda ne kadar harcandı? Kısacası ve iddiaya göre Uğur Dündar'a verilen para ile personelin ikramiyesi iki sefer daha üst üste verilirmiş. Alın kul hakkı size, birisinin Twitter'dan Uğur Dündar'a atmasıyla Dündar'ın tepkisi sert oldu.
Bir açıklama yapmak durumunda kaldım. Kubilay Tahsin Alpay. Değerli Edremitler, bu isme dikkat edin. Kubilay Tahsin Alpay. Bu şahıs iş adamı, bir medya grubu var. 8. Gün gazetesi sahibi. Ben sosyal medya hesabındaki profilinden okuyorum. AK Partili, AK Parti belli ki sözde bir gazeteci, medya mensubu. Diyor ki, Edremit Belediyesi kitap fuarı için organizasyonda getirttiği isimlerden biri olan 77 yaşındaki gazeteci Uğur Dündar'ı ne kadara getirdi? Şimdi bir dakika, bir dakika. İddiaya göre Uğur Dündar'a verilen para ile personelin ikramiyesi iki sefer daha üst üste verilirmiş. Alın kul hakkı size. Abe, abe, ne diyeyim şimdi yani? Ne diyeyim? Bak, bak kardeşim. Herkesi kendiniz gibi zannetmeyin. Belli ki sen Uğur Dündar olsan bu parayı götürürdün. İtiraf ediyorsun. Bu paradan aşağıya gelmezdin. Ama Uğur Dündar 7 sene Halk Televizyonu'na hizmet etti. Ne belediyelerden ne Halk Televizyon'dan tek kuruş almadı. Tek kuruş almadı. Sizin kitabınızda böyle şeyler yazmaz. Siz parasız iş yapmazsınız. Sizin işiniz gücünüz paradır. O zaten belli oluyor profilinden.
3 seneye yakındır Tele1'e çalışıyorum. Ne belediyelerden ne Tele1'den tek kuruş para almadım. Etti mi 10 yıl? Şimdi de zaman zaman KRT'ye yardım ediyorum sevgili arkadaşlarımın, değerli dostlarımın programına.
KRT televizyonda bizle berabersiniz abi.
Tek kuruş para almıyorum. 77 yaşındayım. Hala yurtseverlik hizmeti yapıyorum. Beni yetiştiren bu ülkeye hizmetimi yapıyorum. Alçak, müfteri, yalancı, yalancı. Demek ki sen benim yerimde olsan durmadan malı götüreceksin. Utan be. Kul hakkı işte budur. Senin yaptığındır. Lanet olsun.
Evet. Uğur abi sinirlendi ama sinirlenmekte haklı.
Uğur abicim, en çok sizin kadar sinirlenen
İzleyiciler, kitap severler Uğur Dündar'ın bu çıkışlarına alkışlarla destek vererek usta gazeteciye moral verdiler.
Herkesi kendiniz gibi zannetmeyin. Belli ki sen Uğur Dündar olsan bu parayı götürürdün. 77 yaşındayım. Hala yurtseverlik hizmeti yapıyorum. Beni yetiştiren bu ülkeye hizmetimi yapıyorum. Beni yetiştiren bu ülkeye hizmetimi yapıyorum. Alçak, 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 müfteri, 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 yalancı, yalancı, yalancı. Demek ki sen benim yerimde olsan durmadan malı götüreceksin. Utan be, utan be, utan be. Kul hakkı işte budur. Kul hakkı işte budur. Lanet olsun, lanet olsun.
Program gecenin geç saatlerine kadar devam etti. CHP Genel Başkan Yardımcısı Özgür Özel de programa katılarak konuşmalarıyla katkıda bulundu.